Barış Pehlivan, devlet şimdilik terör değil diyor. Yaşıtımmış Deniz Poyraz. Hepimiz büyüsek de o hep aynı yaşta kalacak. Thomas Mann demiş, bir insanın ölümü kendinden çok geride kalanların sorunudur. O halde bize kalan sorunumuzu çözelim. Hem saldırıya uğrayan H D P'nin hem de bir gazeteci olarak benim yanıt aradığım sorular vardı. Bunun için cinayete dair bilgi sahibi olan İzmir'deki birkaç devlet görevlisiyle görüştüm. Terör bürosu yürütüyor soruşturmayı. İddia o ki katil Onur Gencer'in her türlü olası siyasi ve ideolojik ilişkisine bakılıyor. Konuştuğum yetkililer bu konuda şu ana kadar dikkate değer bir olguya ulaşılmadığını belirtiyor. Eğer yeni bir delil çıkmazsa cinayeti yalnız kurt eylemi olarak adlandırmanın da doğru olmadığını düşünüyorlar. En çok IŞİD teröristlerine atfedilen bu terim için örgüt iltisakı lazım diyorlar. Anladığım o ki şu anki verilerle saldırı iddianamesinin kasten öldürme suçundan açılması bekleniyor. Evet, çok soru vardı. Yetkililerden bazılarına yanıt alabildim. Onları verirken de şu anki delillere bakarak söylüyoruz diye ısrarla hatırlatıyorlardı. Sözü uzatmayayım. Perde arkası ne olursa olsun saldırının sorumluları arasında bu politik iklimi besleyen iktidar yöneticilerinin de olduğunu vurgulayayım. İşte İzmir'de görüştüğüm isimlere sorup da yanıt alabildiklerim. Böyle bir saldırı bekleniyor muydu? Suç örgütü lideri Sedat Peker'in kaos çıkarmak için saldırı planlanıyor demesinden sonra böylesi bir cinayetin işlenmesi çok ilginç geliyor. Bu anlamda saldırıya daha bir dikkatle bakılıyor. H D P binasının olduğu yer yirmi dört saat polis tarafından izleniyor. O halde katil nasıl aylarca keşif yapabildi ve ardından saldırı gerçekleştirebildi? Orası iş anı ve ticari hayatın olduğu aşırı yoğun bir bölge. İş anında bir daire ve otuz iki tane büro var. Girişi de tek. Bu nedenle kimin hangi büroya gittiğinin tespiti çok zor. Onur Gencer'den başka saldırıya katılan kimse var mıydı? Saldırıya fail dışında katılan kimse henüz tespit edilemedi. Ancak her yönden araştırıyoruz. E-postalarına kadar bakılıyor. İlk verilere göre herhangi bir şüpheli isimle görüşmesi çıkmadı. Ama B T K'dan resmi H T S raporu bekleniyor. Katil yirmi dört saat bile gözaltında tutulmadı. Hemen tutuklandı. Bu acelenin gerekçesi nedir? Cinayette henüz farklı bir kimse tespit edilemedi ve terör şüphesi şimdilik yok. Şüpheli yirmi dört saatlik kanuni yasal süre içerisinde adliyeye getirilip cinayet suçundan tutuklandı. Savcılık ve emniyetin terör büroları soruşturmayı yürütüyor. Ancak şimdilik terör bağlantısı tespit edilemediği için mevzuat gereği yirmi dört saatlik gözaltı yapıldı. H D P'nin il yöneticilerinden kimsenin ifadesi neden alınmadı? H D P il örgütünün bu konuda dilekçeleri mevcut. Taziyeye ve cenazeye katıldıkları için ifadeleri şimdiye kadar alınmadı ancak kısa süre sonra ifadelerine başvurulacak.
Anadolu Ajansı'nın kabine kararı. Önce özet, sonra haber. Mafya lideri Sedat Peker'e polis koruması verildiği ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, koruma ile ilgili bazı polis müdürlerini suçladı. Anadolu Ajansı, Peker'e verilen koruma kararında FETÖ izi tespit edildiğini iddia eden bir haber paylaştı. Haberde A K P Milletvekili Selami Altınok, Ankara Valisi Vasip Şahin'le Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çalışkan hedefe kondu. Ajans önce ilgili sosyal medya paylaşımlarını sildi, sonra da haberin içeriğinden isimleri çıkardı. A K P Erzurum Milletvekili Selami Altınok da kendisini FETÖ ile ilişkilendiren Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada haberin hak ihlali olduğunu belirtti. Şimdi işte bu sürece dair üç iddia var. bir. Anadolu Ajansı'nın ilgili haberi yapmasında bizzat İçişleri Bakanlığı'nın baskısı rol oynadı. iki. Selami Altınok Anadolu Ajansı'na Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayıyla tepki verdi. üç. Devletin haber ajansı dili yandığı için artık daha temkinli davranıyor. Bundan sonra bakanlıklardan gelen haberleri mümkün olduğunca son dakika diye paylaşmamayı tercih ediyor. A K P içindeki güç mücadelesinin kurbanı olmamak adına kabine kaynaklı içerikler daha bir dikkatle okurla buluşturulmaya çalışılıyor. Bakalım Anadolu Ajansı verdiği bu karara ne kadar uyacak? Çay içmenin bedeli. Ne kadar da içimize işledi azarlama. Bir savcının görevi nedir? Ucuza çay içmeyi arzulamak hapiste sonuçlanır mı? Ayrı dünyaların soruları gibi duran bu yazdıklarım İstanbul'da adliyede vücut buldu. iki bin on dokuz yılıydı. Mübaşir Kabil Kurşun görev yaptığı İstanbul Anadolu Adliyesi'nde çay içmek istedi. Ancak kendisine personel indirimi uygulanmadı. O da bu durumu ve çay ocağındaki hak ihlallerini başsavcılığa şikayet etti. İşte bunu yapmasıyla başı belaya girdi. Nasıl mı? Başsavcı vekili Uğur Seçkin, Mübaşir Kurşun'u odasına çağırdı. Ona sen ne hakla amirlerini eleştirirsin, sana mı düştü bu işler, hadsizlik yapma diye bağırdı. Mübaşir ise başsavcı vekiline beni azarlamak için mi çağırdınız diye sorunca başka ne için çağıracaktık yanıtını aldı. Ve mübaşir başka ne işe yarıyorsunuz ki zaten deyince kendisini sanık sandalyesinde buldu. Zira o sözüyle hakaret ettiği iddia ediliyordu. İki yıla kadar hapsi isteniyordu. Başka adliyeye sürgün bile edildi. Sonunda iki yıl süren dava geçen günlerde sonuçlandı. Öğrendim ki Mübaşir Kabil Kurşun beraat etti. Barış Pehlivan.